Yani şehirler tabii e, takımlarıyla biliniyor tabii. Yani şehirlerin tanınırlığı, bilinirliği biraz da bu e, bunlarla oluyor. Futbol ya da basketbol takımlarımız. Bunlar da bizim için bir şans. Giresunspor'umuz, belediyemizin desteklediği büyük ölçüde e, basketbol takımımız. E, bunlara sahip çıkmamız lazım. Destek olmamız lazım. E, sırf e, başardıkları, galip geldikleri değil, e, yenildikleri anda da. Neticede bu bir e, e, şehrin simgesi olan takım, takımlar. E, Giresunspor'umuz da başarılı dediğiniz gibi e, iyi yolda.
Evet.
Az bir destekle.
Bir de altını
E, tabii şu var, e, biz destek olmamız lazım. Giresunlu hemşehrilerimiz sahip çıkması lazım. E, ama neticede bir e, spor takımı, futbol takımı e, ekonomik de davranması lazım.
yani konuya geleceğim Sayın Valim yani.
E, başkanımız gerçekten uğraşıyor.
<laughs> Evet.
Tabii borç yüküyle birlikte bu devralındığı için onu onu temizleyip, yoksa normal masraflarını Giresunspor'un, Giresunlu hemşerilerimiz e, Giresunspor'un kendi gelirleriyle karşılayabiliyor.
Mutlaka, mutlaka. Evet.
Ama bir tabii ciddi bir borç yükü olduğu için onu temizlemek vakit alıyor. Ee, Başkanımıza biz her türlü konuda destek oluyoruz. E, maddi manevi. E, Giresunspor devam edecek tabii.
Anladım.
İnşallah şampiyon da olacak bu sene.
Başkanım,
E, tahtanın açılması gerekiyor. Ben de tahta lafını yeni öğrendim. Burada öğrendim.
tat-
Bu vesileyle öğrenmiş oldum.
Evet.
Ee, bir şekilde açacağız e, ve yolumuza devam edeceğiz tabii.
Evet.
Hem Giresun Başkanımız sahip çıkıyor, e, Giresunspor Başkanımız sahip çıkıyor.
Giresun Belediye Başkanımız da bu konuda Sayın Kerim Aksu, evet.
Ankara'daki e, siyasilerimiz, milletvekillerimiz sahip çıkıyor, takip ediyorlar. Yani neticede bu Giresun'un bir e, medar iftiharı Giresunspor. O yaş- yaşatılması lazım. Şampiyon olması lazım. Ondan öte. İddiasız da olmaz. İddialıyız. İnşallah onu da başaracağız. Şampiyon olunca borçlarımız da bir kısmından kurtuluyormuşuz.
Anladım.
Biraz da onun için istiyoruz.
Anladım.